Din sosyolojisi ile ilgili önce din sosyolojisinden söz eden kurucularından, daha sonra tekamülcülerden, daha sonra da sistematik olarak din sosyolojisinin kurucularından, özel din sosyolojisi yapanlardan, bütün dinleri bir arada değerlendirip din sosyolojisi yapanları teker teker bu dersimizde görmüş olacağız. Buralardan sorular çıkıyor. Bu dersimizde özellikle dediğim gibi din sosyolojisinin öncülerini göreceğiz. Auguste Comte başta olmak üzere. Emile Durkheim ve Bergson, bunlar din sosyolojisinin öncüleri olarak bilinmektedir. Auguste Comte özellikle bahsetmiş olduğu din, yani diğer ilahi vahye dayalı olan dinler değil tabii ki, insanlık dini. Çünkü Auguste Comte'a göre teolojik ve metafizik dönemler bitmiştir. Artık pozitif dönem başlamıştır. Dinler çağı kapanmıştır. Keşf ve ilhama dayalı değil, vahye dayalı değil. Tamamıyla deneye, tecrübeye dayalı çalışmaları öngörmektedir. Auguste Comte özellikle bir din sosyolojisinin kurucusu olarak Fransızdır ve üç hal yasasıyla öne çıkan bir yaklaşımı vardır. Pozitif ilimlerle tabii ki bu dinin yerini doldurmaya çalışmıştır. Auguste Comte'a göre insanlığın gelişmesinde en önemli faktör illaki din olmuştur. Ama din her çağda insanları birbirine bağlamış ve topluma düzen ve sağlık ve denge vermiştir. Fakat bu bahsetmiş olduğu din diğer dinler değil, insanlık dinidir. Auguste Comte özellikle taptığı kadına ait bütün eşyaları saklamış. Yani eşine öldükten sonra, yani hanımının öldüğünü bir türlü kabullenmek istemediği için onun için ona ulu varlık diye isimlendirmiş ve ahlakın temel ilkesi artık başkaları için çalışmak olduğunu söylemiştir. Yani bundan maksat ailesi, vatan ve insanlık için çalışmak gerektiğini öne çıkartmıştır. Onun yaklaşımında mezarında da yazıyor zaten, üç unsur vardır. Aşk, düzen ve ilerlemeden ibarettir. Evet, sosyolojiyle ilgili temel ilkeler bunlar olmakla birlikte Osmanlılar'da da Auguste Comte'un etkileri çok fazla olmuştur. Özellikle Osmanlı aydınlarında çok etkilemiştir. 1880 yıllarında Ahmet Rıza, Auguste Comte'un kurmuş olduğu Pozitivizm Cemiyeti'ne üye olduktan sonra Jön Türklerin büyük bir kısmı bu anlayışı benimsemiştir. Bunların başında kimler gelir? Abdullah Cevdetler materyalist olaraktan yetiştiğini görmekteyiz. Gelelim Emile Durkheim'a.
Emile Durkheim, o da bir Fransız sosyologtur. Ona göre yaklaşım şudur: toplum bir başka yanıyla da insana ilişkin her kurumun temeli olup doğal bir bileşim olduğunu söyler. Yani din ve Tanrı Emile Durkheim'e göre anlayışı topluma bağlıdır. Onunla evrimleşmiştir, onunla gelişmiştir. Toplumlar ancak dinleri oluşturmuştur der. Yani topluma ilişkin kavramlar olduktan sonra en geçerli kavramlar olduğunu ifade etmiştir. Onun İntihal adlı bir eseri vardır. Bir de din hayatının ilkel şekilleriyle ilgili bir ikinci kitabı vardır. Bu konuda yapılmış. Durkheim'in dinin tabiatı konusunda Auguste Comte'la aynı fikirde olduğu söylenebilir. Dinin başlangıcının ve özünün tamamen sosyal şartlara bağladığını Emile Durkheim'in görürüz. Bunu da ifade etmek için kolektif şuurdan bahseder Emile Durkheim. Kolektif şuur bir toplumdaki müşterek, ortak düşünceler, duygular topluluğudur der Emile Durkheim. Bununla birlikte totemizm Emile Durkheim'e göre en iptidai ve en eski bir dindir. Durkheim'e göre ilk insan toplumu şöyle oluşmuştur. Birden fazla insan kendilerinin ortak atası olarak bir totem tasavvur etmiştir. İşte bu kolektif şuur bir taraftan klanı oluştururken bir taraftan da onun dini olan totemizmi meydana getirir. Klan totemi, klan üyelerinin her birinin de totemidir ve kutsalıdır. Ona dokunmak ya da bazı dini merasimler hariç onu yemek yasaktır. Bu bağlamda bir yasaklar sistemi geliştirmiştir. Bunlara tabular adı verilmiştir. Tabular totemi korurlar. Aslında totemin resminin bulunmuş olduğu her eşya ve bütün klan üyeleri de mukaddes olarak görülmüştür. Bu ritüel hareketlerinin, yani ibadet törenlerinin, etkinliklerinin ilerleyen yıllarda gelişmesiyle birlikte dinlerdeki ibadetler ortaya çıkmıştır ve böylelikle dinlerde de sembolleri ortaya çıkartmıştır. Durkheim'e göre felsefe ve bilim dahi dinden doğmuştur der. Yani totemizm metafizik veya idealden mahrum bir dindir. Ondan ruhun ölmezliği veyahut da ahiret ve hesaplaşma gibi yüksek mefhumlar yoktur. Çünkü Emile Durkheim Darwinizm'den etkilenmiştir. Darwin'in iddiasından çok farklı değil tabii ki. Onun etkisi altında olduğunu söylemiştir. Dinin gelişerek semavi dinleri ortaya çıkardığını iddia etmektedir.
Gelelim Bergson ise Fransız bir filozoftur. Özellikle süreç felsefesi dendiği zaman Bergson akla gelir. Süreç felsefesini hatırlayacak olursak özellikle panenteizmin temel felsefesini oluşturuyordu. Tanrı'nın karnında adeta temsilen hani anlatımda evrenin olduğunu, iç içe varlığı birbirine karışmadan sürdürüldüğü süreç içerisinde kaldığı düşüncesi felsefi olarak panenteizmle temellendirilmeye çalışılmıştır. Burada Bergson daha çok bu yönüyle Auguste Comte ve Emile Durkheim'ı eleştirir. Özellikle sezgiciliğin de Emile Durkheim, Bergson sezgiciliğin de kurucusu olarak kabul edilir. Din sosyolojisinin öncüleri arasında yer alır. O sosyal sebeplerin dini izah etmede yetersiz kaldığını ifade etmektedir ve Bergson'a göre iki türlü toplum vardı. Bir kapalı toplum, bir de açık toplumdur. Kapalı toplumlarda neler vardır? Kolektif bir şuur içinde yaşayan, henüz ferdi, ahlaki ve sorumluluğun yer almadığı ve her türlü yenilik ve gelişmeye geleneksel kurumlarıyla karşı koyan toplum düzenidir. Açık toplumsa üyelerinin cemaat birliğinden kendilerini kopardıkları ve her türlü yenilik ve değişmeye açık bulunan topluluktur. Gelelim tekamülcüler. Tekamülcüler dediğimiz zaman Spencer başta olmak üzere akla gelir. Spencer bir İngiliz filozofudur. Ona göre özellikle sosyal dünya ve biyolojik dünya gibi organik sistemler bütün olarak olayı ele alır. Böylelikle varlıklar basitten mürekkebe doğru bir farklılaşma seyri takip eder. Spencer de Comte gibi, Durkheim gibi dinin ilahi boyutunu bir kenara bırakır. Dinin sosyal bir realite olduğunu aynı zamanda kabul eder. Spencer dinin toplumların sosyal bütünleşmesi için ahenk ve diyalog içerisinde yaşamaları için zaruri olduğunu düşünür. Dini duygunun kökünde ölüm korkusunun olduğunu söyler. Eğer ölüm korkusu olmasaydı insanlar din diye bir şey icat etmiş olamazdı der yaklaşım olaraktan. Yani ölüm gerçeği insanları dindar etmektedir der. Ona göre önce uyku ve rüya tecrübesi üzerinde düşünerek ruh ya da eş seçme fikrini de idrak etmiştir. Bundan sonra da ruhun ölümünden sonra ruhun yaşadığı düşünülmüş ve ataların ruhlarına da tapılma artık başlamıştır der. Yani böylelikle Bir diğer tekamülcülerden bir tanesi Tylor'dır. Tylor da aynı şekilde atalara tapınma ve nihayet dinin toplum hayatındaki fonksiyonlarının tartışılması konularını düşünmüştür. Bütün dinlerin özünde Tylor'a göre animizmden başka bir şey değildir. Yani ataların ruhlarına veya da ilahlaştırılmış ata ruhlarına tapınmaktan kaynaklandığını ileri sürmüştür. Yani animist bir nazariyeye göre ibadetler, dini merasimler, ayinler, ruhların kötülüklerinden sakınmak, iyiliklerini celbetmek için düzenlenmiştir. Önceleri ataların ruhlarına tapınma şeklinde başlayan din, daha sonra tabiata tapma şekline dönüşmüştür der. Animizmin insanlığın ilk dini olduğunu öne çıkartır. Ve Emil Tylor der ki bunu temellendirmek için çocukluğumuzda ilkel halklarla aynı deneyimleri yaşayıp aynı sonuçlara ulaşabiliriz der. Yani düş görürüz, bazı şeylere yaşam atfederiz, sanki onları canlıymış gibi onlarla oynarız. Ama büyüdüğümüzde ise bu düşünceyi içselleştiririz. Bu bakımdan doğal kabul ederiz. Bunun nedeni şudur. Bu da erken düşüncelerin sürmesinin ikinci yoludur. İleri dinlerin fikirlerinin, ilkel fikirlerin gelişkin biçimleri olduğunu söyler. Örneğin Hristiyanlıkta İsa'nın eti ve kanını simgeleyen ekmek ve şarap ayini olduğu gibi insanlar bunu kanıksamıyorlar. Yani tamamıyla insanlarda yerleşiyor. Gelelim diğer bir dinler tarihinin de kurucusu belki, bir tekamülcü aynı zamanda Max Müller'den bahsedelim. Max Müller ruhlar olarak idrak ettiğimiz bazı güçlerden bahseder. İnsanların maddileştirilmesi sonucunda tanrılar ortaya çıkmıştır der. Müller'in aynı zamanda animist bir yaklaşım içerisinde ruhlara tapınmayı da destekler. Naturalisttir kendisi. Max Müller tabiatçılık ve tabiata tapınma, yani fizik çevrede rastlanan güçlerin tanrılaştırılması demektir der. İnsanlar gök gürültüsü, yanardağ, yıldırım, fırtına, kasırga, ay, yıldız gibi, karanlık gibi, güneş ve ay tutulması gibi durumlar karşısında hayret içerisinde kalmıştır. Ve hayret duygusuyla birlikte korkmuştur. Hayret ve korku duygusu insanların dini anlamda tabiata tapmasını beraberinde getirmiştir der. Gelelim tekamülcülerden bir tanesi de Fraser'dır. Frazer İnsanlık dininin temelini büyü olarak temellendiren, büyüdür der kendisi. Büyüyü iptidai bir form olarak düşünür. Din öte yandan ilim ve teknik kaynağını büyüden almıştır der. İlkel toplumlarda büyücüler vardır. Başarısızlıklarını mistik bir takım sebeplere bağlarlar. Tekamülcü din nazariyeler tarihe düz bir çizgi gibi bakmışlar. Buna göre en eski iptidai, en basit bir anlayış vardır. Öte taraftan Smith'in modern dünyada rastlanan ilkel kavimlerin tarih öncesi devirlerde yaşamış ve bulunan iptidai toplulukları temsil edebileceğini kabul etmiştir. Yani Smith'teki yaklaşım daha çok önce tek tanrılı olarak başlayan dinler daha sonra bozularak çok tanrılı olarak dinlere dönüşmüştür der. Evet, buraya kadar din sosyolojisinin doğuşu itibariyle, kurucuları itibariyle başlangıçlarını, öncülerini ele aldık. Tekamülcülerden bahsettik. Bundan sonra da artık din sosyolojisinin sistematik kurucularından söz etmiş olacağız. Arkadaşlar hoşça kalın.